Şimdi iki ordu var karşımızda. Biri Medine'den yola çıkacak, biri Mekke'den yola çıkmış geliyor. Bu iki ordu sadece mekan itibariyle birbirlerinden ayrılmıyorlar. Arada tabii ki çok temelde bir akidevi fark var. Biri iman üzere, biri inkar üzere, biri hidayet üzere, biri dalalet üzere, biri küfür üzere, biri iman üzere. Yani söyleyebileceğimiz aslında birçok bu noktada şeyler var ama sadece farklar bunlardan da kaynaklanmıyor. Aslında biz iman üzere yola çıkacak olan orduyu da biraz tanıdığımızda, onun karşısında yer alan inkar ordusunu da küfür ordusunu da tanıdığımızda oradan bir şey yakalıyoruz. Demek ki şahıslar değişiyor, zamanlar değişiyor, zeminler değişiyor ama değişmeyen bazı şeyler var. Aslında küfür hiç değişmiyor, iman hiç değişmiyor, hidayet hiç değişmiyor, dalalet hiç değişmiyor. Değişen ne burada? Değişen zamanlar, zeminler ve şahıslar. Zihniyetler aynı şekilde duruyor ve biz bunu çok net bir biçimde aslında Bedir'in üzerinden de çok farklı alanlarda okuyabiliyoruz. Şimdi iman ordusuna bir baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin komutan olduğu o ordu aslında imkansızlıklar içerisinde bir ordu. Gerçekten birçok şey onların elinde yok. Doğru dürüst kılıçları yok, doğru dürüst kalkanları yok, zırhları yok, binekleri yok. Düşünebiliyor musunuz? 300 küsür kişiden oluşan ordu ki biraz sonra Efendimiz saydıracak, sayı tam ortaya çıkacak. O orduda her 3 kişiye bir binek düşüyor. Bu noktada diğer imkanlar da orada kısıtlı. Dolayısıyla müminlerin tarafı, iman edenlerin tarafı böyle zor şartlar altında. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu zorluğu yaşıyor. Yani o Efendimiz kendisine bir ayrıcalık tanımıyor hiçbir yerde olmadığı gibi. Netice itibariyle Efendimiz de yine iki kişiyle beraber üç kişi olarak bineklerini bölüşüyorlar. O iki kişiden bir tanesidir işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sevdiği Zeyd bin Harise, bir diğeri Hazreti Ali. Bazı rivayetlere göre Merset bin Ebi Merset'tir Zeyd bin Harise'nin yerine ama genel itibariyle biz Zeyd ile alakalı rivayetlerin daha doğru olduğunu görüyoruz. Şimdi Müslümanlar tarafına baktığınızda sadece iki tane süvarileri var. Zaten Allah Resulü de sağa geçirmiş o süvarilerden birini, Zübeyir bin Avvam'ı, sola geçirmiş o süvarilerden diğeri olan Miktat İbni Amr'ı. Bu şekliyle gidiyorlar. Yokluklar içerisinde, sıkıntılar içerisinde iman ordusu oruçlu bir halde yola çıkacak. Şimdi o iki orduyu biraz daha yakından tanımak durumundayız. İman ordusunda neler var?
İnkar ordusunda neler var? Buradan hem imanın hem inkarın aslında karakterini de öğrenmiş olacağız. İman ordusunda neler var biliyor musunuz? Sarsılmaz bir imanları var. Derin bir aşkları var. Sağlam bir iradeleri var. İmandan kaynaklanan bir heyecanları var. Tereddütsüz bir güvenleri var. İfadelere, kavramlara ne olur dikkat edelim. Biz buradan Bedir ashabından nasıl olunur ya da Bedir ashabının yolu nasıl izlenir? Onların takip ettikleri bu yol nasıl takip edilir? Ona ait bazı şeyleri burada çıkarıyoruz. Neleri varmış iman ordusunun? İmanları var, aşkları var, iradeleri var, heyecanları var, güvenleri var. Peki Mekke tarafı, yani inkar tarafı, inkar cephesinde dalalet ordusunda neler var? Orada da bir şeyler var. Bakın oradaki olan şeyleri de şöyle sıralayabiliriz. Zemini kaygan bir inançları var. Şirk, şirkin içerisinde dolayısıyla zemini kaygan aslında o inancın böyle sağlam yere basan ayakları yok. Zemini kaygan bir inançları var. Menfaat üzere bir birliktelikleri var. Onları bir araya getiren şeyin ne olduğunu buradan anlıyoruz. Yürekleri yakıp kavuran bir kinleri var. Endişe ve kuşkularla örülü bir korkuları var. Asabiyete dayalı bir beraberlikleri var. İman ordusundaki olanları gördük. Küfür ordusunda, inkar ordusunda olanlar da bunlar. İnkar cephesinde olan şeyi de 5 kavramla özetlersek ne var orada? Şirk var, menfaat var, kin var, kuşku var ve asabiyet var.